Selamun aleyküm canlarım. Bugün kadın kolları olarak iftar yemeği yapacağız. Üyelerimizle birlikte. Rabbim inşallah utandırmasın. Şu anda hepimiz toplandık. Yavaş yavaş yemeklerimizi yapacağız. Bugün de havamız biraz rüzgarlı. Yıkadık, süzdük, etlerimizi poşetledik. Hepsini ölçülü bir şekilde yapacağız canım. Herkesin yemeklere grubu var. Herkes grubuyla güzel bir şekilde çalışıyor. Bu da bizim köyümüzün şefi. Bu da çorbada. YouTube takipçilerim gibi bak. Çorbacılar. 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 Harikasınız. Yorumlara yazın bakalım. Mercimek çorbasını böyle kavurup da mı yapıyorsun yoksa çiğden mi? Patatesler yıkanıyor canlarım. Yorumlara yazın bakalım. Sizler de böyle patatesleri soyup suya ıslayıp bekletiyor musunuz? Hemen soyduk, suya ısladık. Hemen doğradık. Isladık suya, yıkadık, süzüyoruz. Suda bekletmedik canlarım. Suda bekletirsen iyi olmuyor.
Alo. Alın gari madem bunları. Bakın da.
Tavuklar oldu dedi. Altının ateşini aldık.
Şey, böyle uzun saplı getireyim ben.
Tavuklarımız pişti. Çorbamızın tarifini verme. Ta Kıbrıs'tan oğlumuz geldi. Sağ olsun, var olsun. Şefimiz. Evet.
Biri sağlam olan gelsin.
Geldim. Ben suyu açayım size canlarım. Herkes çok mutlu, çok heyecanlı. Herkes görevini yapıyor. Herkes hayatından çok memnun canlarım, görüyorsunuz. Severek ve isteyerek yapıyoruz her işimizi. Tavukları, arkadaşlarımız tavukları dikecekler. Pilavlar için çorbamız hazırlandı.
Artık yemekleri ayarladık canlarım. Şu anda dinlenme zamanı. Şu anda yemek masalarımızı dizdik güzelce. İkinci patates tavamızı hazırlıyoruz canlarım şu anda. Artık pilavımızla makarnamız kaldı. Taşlağımızı yeni döşedik. Döşeyenden eline koluna sağlık versin Rabbim. Şu anda canlarım yemek yerinden arkadaşlarımızdan ayrıldık. İneklerimize baktık. Büyük bir ablamızın arsasında böyle yamaçta. Kendisi her sene ürüyor. Böyle lalelenden aldık masalarımıza koymak için. Şundan güzelliklerine baksanıza canlar. İki servis yapacağız canlarım. Şöyle açtık.
Hadi başlayın. Yemek dağıtmaya başlayın.
Hepinizin eline sağlık canlarım. Bunlar da yardımcılarımız. Hürriyet ablacığım, elinize kolunuza sağlık. Artık son aşamasındayız. İnşallah Rabbim utandırmasın.
Derdi gönlümün Habibin tanesi. Bir aceptir ki güneş pervanesi bergurub çıktı evinden nagahan.
Aysel ablacığım, hoş geldin. Yemeklerinizi alın da girin. Hı hı. Yemeklerinizi alın. Hoş geldiniz.
Şu dünyaya geldi ne amel kıldı.
Şu yemekleri alırken gördüm. Oh.
Toprağın sesi. Nasıl?
Hepsi harika. Hepiniz harikasınız. Rabbim kabul etsin. Bol bol koyayım ki tekrar gelmesinler. İki servis yaptık böyle canlarım.
Yürü.
Hoş geldiniz. Siz de duydunuz mu?
الرحمن الرحيم. إنا
Mevlid-i Şerif'ten, Kur'an-ı Kerimlerden, arasında getirilmiş olunan salatu selamlardan hasıl olan ecir ve sevabı, öncelikle ve özellikle sevgili Peygamberimiz Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu teala aleyhi ve sellem Efendimizin ruhuna hediye ediyoruz. Vasıl eyle. Günümüze kadar gelip geçen bütün peygamberlerin, evliyaların, sahabilerin, Kur'an-ı Kerim'i elden ele ve dilden dile bizlere kadar ulaştıran kabul ve makbul eyle ya Rabbi. Yardım edenlerden, emeği geçenlerden, uğraşanlardan, vesile olanlardan sen razı ol ya Rabbi.
Amin.
Bizler de bu güzel cemiyette buluştuk, şahitlik ettik. Ya Rabbi, sen bizleri böyle güzel cemiyetlerde buluşmayı da nasip eyle.
Amin.
Daha nice nice cemiyetler görebilmeyi cümlemize nasip eyle. Ya Rabbi, şu mübarek Ramazan gününde başı rahmet, ortası mağfiret eyle. Kılmış olduğumuz namazlarımızı, yapmış olduğumuz hayır ve hasenatlarımızı da kabullerin en güzeliyle kabul ve makbul eyle. Ya Rabbi, dualarımızı Kabe'de, Mine'de, Arafat'ta yapılıp da kabul olunan dualar zümresine ilhak eyle. Es-salatu vesselamu aleyke ya Resulallah. Es-salatu vesselamu aleyke ya Habiballah. Fatiha.
Bu akşamın sonuna da geldik canlar. Umarım sizler de severek ve beğenerek izlersiniz. Canlarım, artık kapanışımızı yapıyoruz. Yorumlarınızı, beğenilerinizi bekliyorum. Allah'a emanet olun. Bugünlük de bu kadar.